Evet, cümlelerimize başlayalım. İnsanlarla konuşurum. I speak to people. Burada to yerine with de diyebiliriz. Yani I speak with people olabilir. İnsanlarla her gün konuşurum. I speak to people every day. İnsanlarla sabahları konuşurum. I speak to people in the morning. Müşterilerle konuşurum. I speak to customers. İnsanlarla konuşur musun? Do you speak to people? Yani soru cümlesi yapmak için başına do ekliyoruz. Ama konuşabilir misin olsaydı o zaman can ekleyecektik. Yani can you speak to people? İnsanlarla konuşabilir misin? Devam edelim. Müşterilerle konuşur musun? Do you speak to customers? İnsanlarla her gün konuşur musun? Do you speak to people every day? İnsanlarla konuşmayı seviyorum. I like to speak to people. Burada iki tane fiil olduğu için yan yana, yani seviyorum konuşmayı. O zaman I like to speak diyoruz. İkinci fiilin başına da to getiriyoruz. Ben yürürüm. I walk. Ben yürümeyi severim. I like to walk. Ben uyurum. I sleep. Ben uyumayı severim. I like to sleep. Ben uyumayı sevmem. I don't like to sleep. Ben pizza yerim. I eat pizza. Ben pizza yemeyi severim. I like to eat pizza. Ben pizza yemeyi sevmem. I don't like to eat pizza. David'e yardım ederim. I help David. Ben David'e yardım etmeyi severim. I like to help David. Ben David'e yardım etmeyi sevmem. I don't like to help David. Ben futbol oynarım. I play football. Futbol oynamayı severim. I like to play football. Ben bilgisayar kullanırım. I use a computer. Ben bilgisayar kullanmayı severim. I like to use a computer. Ben bilgisayar kullanmayı sevmem. I don't like to use a computer. Ben kahve içerim. I drink coffee. Ben kahve içmeyi severim. I like to drink coffee. Ben kahve içmeyi sevmem. I don't like to drink coffee.
Gitmek istiyorum. I want to go. Çalışmak istiyorum. I want to work. Burada kalmak istiyorum. I want to stay here. Yemek istiyorum. I want to eat. Başlamak istiyorum. I want to start. Gitmek istemiyorum. I don't want to go. Çalışmak istemiyorum. I don't want to work. Burada kalmak istemiyorum. I don't want to stay here. Yemek istemiyorum. I don't want to eat. Uyumak istemiyorum. I don't want to sleep. Konuşmak istemiyorum. I don't want to speak. Evet, burada bitirebiliriz.